Yelkenler mi?
Şu an çok kötü rüzgar.
Ya ne güzel şarkı. Ne güzel şarkı açtım ya <laughs> abi. Birisi değil. Ne güzel şarkı açtım.
Ata bunları gerçekten de dinliyor bu arada ya.
<laughs> Dinliyorum ben bunları.
<unintelligible> Ya.
Ben geçeyim ben.
Şu pusulayı takip et.
Ne oldu?
Şu an hangi durumda olduğunu sakın sessiz söyleme.
Tamam. Şarkıyı sakin sakin dinleyeceğiz.
Doğru yolda gidiyormuşuz gibi ama pusulaya bak.
Ha, pusulaya bakayım.
Bu oyunu iyi gitti ha.
Abi nereye gidiyoruz biz?
Bir şey diyeyim mi? Hemen o adanın yanındaki bir adaya falan gitmemiz gerekiyordu görevimizi aldığımızda. Biz biraz uzaktık.
Lan solda ne var?
Abi ada, adaya gireceğiz, adaya gireceğiz. Küçük ada
Döneriz döneriz.
Al.
var bak, batık ada var.
Pembe bir şey var orada. Pembe bir şey var. Lan pembe bir şey, oraya gidelim lütfen.
Abi ağaç var.
Evet o pembe şey ağaç, evet baktım.
Nasıl aç lan o? Öyle açmadı lan.
Baktım.
Abi <chuckles> üç yüz altmış dönüyoruz.
Kalcı çok dertliyim ben.
Suyun altında di- dinozor yumurtası var. Suyun altında ejderha yumurtası var.
Çok dertliyim ben.
Lan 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 nasıl döndük? Gördünüz mü nasıl döndüğümüzü?
<laughs> Yere çarptık. <laughs> Karaya oturduk şu an Zeki.
<chuckles>
<laughs> Öyle döndük yani.
Benim kullandığım hiçbir gemi karaya oturamaz. Tamam, tam bu doğrultuda gideceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Tam karşıya.
Tam karşımızda ne var biliyor musun?
Yelkenler.
Biliyor musun?
<chuckles> Üçüncü kez geçiyoruz.
Abi bir şey diyeceğim harbi üçüncü kez keseceğiz aynı noktadan ya. <laughs>
İki kere aynı yerden geçiyoruz. Şu an başka tarafından geçiyoruz da. Diğer ikisi iki kere de aynı yerinden.
Seni seviyorum köpek.
Özür diliyorum.
Lan!
Öf. Bir şey yok bence, geçeriz buradan.
Bir şey yok bence, geçeriz buradan.
Ya dümeni kime bırakmıştık?
<unintelligible> Kimdeydi?
Aldım dümenin. Çeviriyor lan lan.
Oklara geç çabuk. Görev falan boş verin. Artık görevimiz bu.
Hayır, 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 hayır.
Lan lan lan. <laughs>
Atlıyorum ben, atlıyorum oraya. Kalcı gel,
Ben aşağıyı tamir ediyorum.
Ate ateş etmemiz daha iyi.
kalcı gel. Lan.
Hayır, hayır, hayır. Takip edeceğiz bunları.
Abi aşırı epikti, aşırı epikti.
<chuckles> Göz göze gelmemiz çok iyiydi bu arada ya.
Zeki. <laughs>
<chuckles> Kayıt alıyor.
Abi onu kayıt alamadım ya.
Gemimiz üstten yanıyor.
Onu kayıt alamadım.
Alttan su var.
Kardeşim yap at söndür.
<laughs>
Harbiden.
<laughs> Tek başımayım onu.
İlk defa karşılaşıyormuş gibi.
Ya tek başıma.
Değil mi?
Ben de varım. Abi köpek balığı da gelmiş.
Eee, atlı da var.
Ne yapıyorsun o zaman gemide?
Köpek balığı da gelmiş.
Birinci kata gelecek su. Birinci kat.
Adamları ateşliyorum.
Kraken de gelsin tam olsun.
Şaka ya.
E, patlattık şu gemilerine bak şunların ya.
Lan ne oldu? Çarptık.
Abi bizim gemi batıyor.
Ya.
Abi evet bizim gemi batıyor.
Suyu kimse çıkartmıyor ki.
Boran biraz dediğinde ciddiymiş.
Ya ka- niye kaçmıyoruz ya?
Abi kaçın.
<laughs> Tahtamız yok, tahta yok.
Dur dur. Evet tahta yok ha. Ya. Alabora.
Ya.
Sa- sağdaki kare ala battık ya. Battık lan.
<laughs> Zeki yardım
Çıkamıyorum.
Evet, Titanic.
et. Zeki Titanic.
Aa, Titanic şey açıldı.
Lan dibe batıyorum ben.
Evet çıkamıyorum yukarı.
Evet, gemiyle birlikte olduğumuz için.
Oha bak.
Gemi bat Ge-
Bug oldu bende.
Lan lan. Abi Kaptan köşkündeyim.
gemi dibe çekiyor.
Kaptan köşkündeyim. Çıkamıyorum.
Ben tepedeyim.
Bacağım sıkıştı. Lanet olsun.
Ben yukarıdayım. Lan gemi yok. Neredesiniz?
Gereksiz inatlaştık.
Köpek balığı var ya.
Ben gidiyorum gemilere. Şş, teknenin yanına falan koymuşsunuzdur. Oğlum dediğimi duymadınız mı ya?
Ne?
Teknenin yanına falan bir şey koymuşsunuzdur. Suya düşmüştür.
Hemen etrafa bak.
Etrafa bakmadınız yani.